Savaş Müptelası'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle paranormal bir olayı araştıracağız. Cinli olduğu söylenen, daha önce kimsenin girmeye cesaret edemediği bir arka bahçeye ve kömürlüğe gireceğiz. Çok korkutucu ve saat şu an gecenin biri. Kapkaranlık hava.
Aynen.
Bayağı karanlık. Işığımızı alıp geldik. Hayırlısı.
Orijinal ışık.
Kalite. Hadi gidelim. <laughs> Takip edin kameraman.
Hadi gidiyoruz. Bu rivayete göre biliyorsunuz doksan dokuz depreminden çatlamış.
Şurayı bir çek. Çek şurayı. Şunu anlamışım. <laughs> Korktum orası.
Çatlamış beyler.
Evet.
Bakın dökülüyor.
Evet.
Apartman A V M.
Şurada içeride tuvalet var. Ciddiyim.
Ama bu tuvalet cidden.
Tuvalete on sekiz senedir giren olmadı.
Bak arkadaşlar. Bu tuvalet cinli. Şu an dokunduğuma bakma. Akşama çarpılacağım. Ama
Evet, kapımızı açıyoruz.
çok e, Osmanlı döneminden kalma bir kapı.
Bekle, girmeden önce klasik konuşmayı yapmamız lazım. Cinler bizi öldürmesin. Amacımız rahatsız etmek değil. Birkaç bilgilendirici video çekip gideceğiz.
Evet. Ya.
Lütfen. Hadi girebiliriz.
Cenabet değiliz kesinlikle.
Açtım. Arkadaşlar şimdi hayaletli olduğu söylenen arka bahçeye geldik. Ben şimdiye kadar buralarda hiçbir şeye rastlamadım. Şu ışığımız. Hayırlısı. <clears throat> Bakalım. Şimdi buradan sonra o da değildi. Arkamdan sanki bir şey geçti. Arkamdan bir şey geçti. O da neydi?
Ya.
Ah, korktum. Evet arkadaşlar neyse, sanırım benim hayal gücüm, bir şey yok. Şimdi şuraya gireceğiz. Şu kömürlüğe. Bakın ne kadar korkutucu. Gel benimle. Benim. Işığımızı aç açık tutuyorum. Oh shit nigga, çok korkutucu. Girmemize çok az kaldı. O ses de neydi? Ah! Ah! Kaç kaç! Taş yaptı. Taş hareket etti. Yemin ediyorum hareket etti. Ah! Ah! Hareket eden şeyler gördük arkadaşlar. Taş hareket etti. Oha, aman Allah'ım. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. Siz de gördünüz değil mi? Taş hareket etti. Oynadı. Arkadaşlar lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bizim açıklayamadığımız, anlam veremediğimiz şeyleri belki açıklarsınız. Videoda göremediğimiz. Çok ürküyoruz. Neyse, cesareti toplayıp gidiyoruz. Tekrar. Çek beni. Görüntü iyi değil mi?
İyi.
Tamam.
Şu görüntüyü al bir. Ben de birlikte gel şöyle.
Işığı göster, ışığı, ışıkta göster, ışıkta göster.
Şu görüntüyü alabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beni çek böyle, dur beni çek. Arkamda şu görebiliyorsunuz değil mi? Buralar hep cinli. Cinli ya. Hadi girelim. Umarım gece götümüzü sikmezler. Alo. Kimse var mı? Neyse.
Oğlum ben belamı verme şu an.
Devam edelim.
Getir getir.
Kapıcıyı da almamış arkadaşlar. Kesinlikle ağzında yapalım. Ananı s**eyim. Aha! Ağaç hareket etti. Aa! Kaçma tamam, korkmadım. İnanamazsın İbo. Burada rahat yirmi T L'lik hurda var. Arkadaşlar <clears throat> artık çok korkmaya başladım. Elim ayağım titriyor. Sürekli bir şey hareket ediyor. Sürekli taşlar düşüyor, ağaçlar oynuyor. Bir şeyler görüyoruz. Buradan artık gitmemiz lazım. Şu son iki lanet <laughs> odaya da bakıp buradan defolup gidiyoruz. Gel benimle. Aman Allah'ım. Ah! İbo bu da ne? Şunu bir çeksene. Surprise motherfucker. İbo. Kardeşim gelsene şöyle bir şey. Ben sana diyorum ki video çekeceğiz, hani trendlere girecek. Sana diyorum ki cin kılığına gir, korkut bizi. Bu hayalet kılığı amına sen ne yapmaya çalışıyorsun? Tabii evet, sen de haklısın. Doğru doğru. Ama daha iyi bir şey düşün. Çarşaflı hayalet ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Çıkar şunu ya. Bu ne ya? Neyse git git tamam. Tamam kaç saklan, kameraya çıkma. Tamam kapa. La hala çekiyor. Kapat şunu kapat.